Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir parka geldik arkadaşlar ama aynı park, değişik değil yani.
Başka yer mi var Pelin? Ne yapacağım?
Aynen. Anne beni sallasana ya, hızlan.
Sallayayım mı?
Evet, hızlansın. Bayağı hızlansın ama korkacağım kadar değil.
Bilmem artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, çok hızlı sallanacağım. <laughs> Arkadaşlar çok hızlıyım.
Yağmur da istiyor.
Çok güzel.
Tutun Yağmur. Tutun.
Arkadaşlar ben bu bayağı geliyoruz. Demin sabah gelmiştik saat 1:30'da gelmiştik buraya, ondan sonra saat 2'de eve geldik. Sonra şu an saat 6'yı geçti tabii. O zaman geldik şimdi. Çok eğleniyorum yani, ne diyeyim. Şişirdim. Anne biraz salla ya. Yavaşladı.
Oh Pelin.
Çok yavaşladı. Aa. <laughs> Babacığım.
Ya.
Hadi anne. Hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar annem çok güçlü, baksanıza. Anne.
Yağmur da istiyor, senden görüyor. Ne Yağmur? Ha, tutun bakayım. Tutun. Tutun Melek.
Yok.
Yok mu? Hadi biraz oyunu da şekerin düşsün bugün. Tamam mı?
Ana arkadaşlar karşımın şekeri bayağı yüksekti. 500'dü. Yorulması gerekiyor. Özel parka gelmek zorunda kaldık. Anne biraz salla.
Tamam mı Pelin?
Anne. Arkadaşlar burada benim eğer bisikletim olursa bu parka gelip bisiklet süreceğim. Onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Ama inşallah düşmem yani. Pat diye kafamı yarmam.
Yağmur.
Anne salla beni.
Tut diyor ablası. Çocuğu uçurdun ya. <laughs>
Arkadaşlar ben şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle döndüğüm zaman bir şey olacak ama yapamıyorum ki.
Efendim. Salla.
Arkadaşlar yaptım. Hatta dur ya bozulmuş.
Uuu, uçuruyorum Yağmur'u. Uç Yağmur. Abla kilodan dönemiyor ki.
Anne.
<laughs> Pelin. Hadi az kaldı. Dön.
Ya ne diyorsun?
Dön. Kafana dikkat et. Dön. Evet dön. Kafanı geriye çek. Tamam dön. Dön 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 dön. <laughs>
Arkadaşlar ben bayağı yapacağım. Bayağı hızlı döneceğim.
Dur ben seni çevireyim o zaman. <laughs>
Çevir hadi. <laughs> Çevir ama düzgün çevir.
Ama sen bana yardım et. Dön. Dön dön dön. Dön.
Anne. Kafam yamulacak.
<laughs> Elim acıdı.
Arkadaşlar dur ben bunu boşken yapacağım.
Bak bak salıncağı çeviriyor ablan. Yağmur. Ne?
Ben de geliyorum, bekleyin.
Tam sallayacağım. Ablam bir bıraksın. Bırak Pelin.
Arkadaşlar ben kaydıraktan kayacağım ama en uzunundan.
Hop. Hoppa. Tutun, tutun. Bırakma sakın ellerini. Yağmur.
Ha.